Başaklar ve yükselen başaklar için. Şimdi başaklar, tamamen tüm başaklar için söylüyorum. Bu ay Eylül ayındaki kesinlikle not yazacaksınız bu ayı ve o kadar imaj anlamında, o kadar tarz anlamında, o kadar iş hayat anlamında, her şey anlamında verdiğiniz kararlar geri dönüşü olmayacak. Özellikle iş, kariyer, sınava geçmek, eğitim almak, illa bunun tamamı olacak. O yüzden doğru kararlar verin bu ayla alakalı. Bir yatırım yapacaksınız. Çok dikkat, çok dikkat Başak için bir yatırım yapmak için, yeni işe geçmek için veya işten çıkmak için, önemli kararlar vermek için Başaklar çok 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 dikkatli olun. Şimdi Başaklar için aslında Başak doğanın koruyucudur. Başak çok herkese koruyucu olabilir. Başak sizi hemen bırakmaz. Başak size çok hizmet eder. Başak öğretmen olabilir, müdür olabilir, kral olabilir, sanatçı olabilir, yemek yapabilir, evi temizleyebilir. Başak her şey olabilir. Başaklar İsviçre çakısı gibi. Her şey içinde var. Ne istersiniz? Başaktan her şey olur. Başak her şey yapabilir. Siz rahat olabilirsiniz. Ama kesinlikle kesinlikle Başaklar mükemmeliyeti bırakın, ayrıntılara bırakın. Çok genel olarak durum neyse ve bir adım atalım. Şimdi Başaklar için daha daha genel bir şekilde bakın. Biliyorum özünüzden çıkamazsınız ama o kadar çok hızlı bir ay, hızlı kararlar vermeniz lazım bir ay olacak. Hızlı şeyler yapmanız lazım bir ay olacak. Ama dönüm nokta olacak bu ay tüm Başaklar için. Bir Başak kariyer anlamında, bir Başak evlilik anlamında ama çoğu Başaklar aşk tarafından evlilik gerçekleşebilir ve olumlu sonuçlar alabilirler. Şimdi Başaklar yatırım yapmak için, yeni ortaklık yapmak için, yani kariyerle alakalı ve iş tarafından çok harika ve güzel ilerlemeler, bir adım atmak çok güzel bir ay olacak Allah'ın izniyle. Sağlık tarafından biraz git geller, uykusuzluk olabilir. Sanki gece çok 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 daha fazla çalışıyorsunuz veya gece çok düşünüyorsunuz. Yani yatıyorsunuz, gözler kapalı ama kalp çok düşünceli. Biraz bırakın, böyle biraz daha düzenli bir plan yapabilirsiniz. Mesela yemeğinize, içmeğinize. Çünkü o düzensizlik tamamen büyük bir düzensizlik ve dağınık durumlar içinde sizi görüyorum. Sağlık tarafından eklem ağrılar ve nefesle alakalı alerji olabilir. Güzel ilerliyorsunuz Başaklar. Sizden çok güzel yorumlar istiyorum. Bana anlatın ne yapıyorsunuz, ne oluyor Başaklar, sizi çok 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 merak ediyorum. Gerçekten büyük bir dönüm nokta olacak sizin için. Kendinize çok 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 dikkat edin. Bana yorumlar yazın ve sevin. Çünkü ben sizi çok seviyorum.